Videmy nokta com web sitesine giriş yaptığında eğitimlerden birine kayıt olmak için üst menüden kayıt ola tıkla. Açılan sayfada kayıt olmak istediğin kursun kayıt ol butonuna tekrar tıkla. Buradan itibaren iyzico güvenli ödeme sayfasına yönlendirileceksin. Bu sayfada Türkçe ya da İngilizce dil seçeneğiyle devam edebilirsin. Devam ete tıklayarak ödeme bilgileri bölümüne elektronik posta adresini yaz. Devam et düğmesine tıkla ve ardından cep telefonu numaranı yaz. Sözleşme metinlerini okuyarak onay kutucuğundaki işareti tıkla. Devam et butonuna tıkladığında telefonuna bir S M S kodu gelecek. Bu kodu ilgili alana yazarak ilerle. Sayfada açılan alana kart bilgilerini girerek eğitimi satın alma işlemini tamamlayabilirsin. Alışverişi tamamladığında mail adresine bir elektronik posta gelecek. Bu e-postaya tıklayarak şifreni oluştur. Şifreni oluşturduktan sonra sisteme kaydın tamamlanacak. Dersleri izlemeye hemen başlayabilirsin.